büyük sermaye kuruluşlarına inanılmaz karlar kazandırırken ortalama asgari ücret koşullarında çalışmak zorunda bırakılan otomotiv işçileri için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Hakkımız olanı almak, işçi sınıfının, kadın işçilerin gücünü göstermek ve bu düzene meydan okumak için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Hayat pahalılığına, sefalet ücretlerine karşı 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Esnek çalışma sürelerinde çalışmak zorunda bırakılan tüm market işçileri için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Bölgesel Asgari Ödül adı altında köyeni koşullarında çalışma dayatılan Türk Kürt Mütüm Patronları ağır sürüsüne maruz kalan işçiler için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Jibok Hamadkar'ı Nişan'da da Jiyanak'ı ders belirken Jibok Mamustin Taybet eme Yekibulani'da Tevbe Meşin Biji Yekibulani'da Şu harte yok, <laughs> Sigortası standı sıvı parayı saatlerde çalıştırılan tekstil işçi için 20 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Taşeron sisteminizle güvencesiz, yoksulluk koşullarında çalışmaya mahkum ettiğiniz belediye işçilerinin kadrolu çalışma hakkı için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Gece gittik demeden çok ağır koşullarda ve bugün maruz tanarak çalışan otel emekçi için TKP ile 1 Mayıs'ta yürüyoruz da emeklilik ve hayatıdan, emeklilik hakkı fiilen evlerinden alınmış olan memayet etmekçi için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. İşçi hayatlarında kaybettiğimiz, güç altında kalan madenci kardeşlerimiz için 1 Mayıs'ta Türkiye Komünist Partisi saflarındayız. Geçinebilmek için hayatını hiçe sayan motokuru yemekçilerini 1 Mayıs'ta TKP ile birlikte yürümeye davet ediyoruz. 10-12 saat çalışmak bırakılan hizmet sektöründeki çalışan işçiler için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Sendikanın bir planı, Cadene ve Güney Fidar Edna işçiler için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Hastaların sağlığını kar kapısı haline getiren, sağlıkta özelleştirme uygulamalarının ruh ve beden sağlığını perişan ettiği tüm sağlık emekçileri için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. İş her türlü mobik ve tacize karşı 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Gerekli iş güvenliği tedbirleri alınmadığından yitirdiğimiz tüm emekçi kardeşlerimiz için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Alnındaki teri kurumadan demire şekil vermesini bilen biz işçiler bu ülkeye şekil vermeyi de biliriz. İşçi sınıfının gücünü göstermek için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. Biz işçi kadınlar eşit kişi, eşit hücre iptal haykırmak için 1 Mayıs'ta Türkiye Komünist Partisi ile yürüyoruz. Tarımsal üretimde öncelikle tarım bölgelerinde yaşayan nüfusun istidam edilmesi, devletin bunu güvence altına alması ve planlaması için 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyoruz. İşçi ve emekçileri meydanlara bekleriz. Merhabalar. Ben ordudan Zikri Demiröz. Kundi fabrikasında işçiyim. Tarımı bitirilmiş ülkemin güvencesiz ağır iş koşulları altında çalışan tarım işçileri adına 1 Mayıs'ta TKP ile yürüyorum. Kuralsız işten atılan her türlü hakları içe sayılan işçiler için 1 Mayıs'ta Türkiye Polis Partisi'nde yürüyoruz. Dostlar, kardeşler ağır çalışma koşullarına rağmen bizlere 3 kuruş ücret edeyip, Kendileri milyonlarca dolarlık kar yapan. Bu süre üstlük bizlerin geleceğini çalan, çocuklarımızın geleneğini çalan, emeklilik hakkımızın içini boşaltan, hakkımızı gasp eden patronlara ve onların siyasi temsilcilerine karşı daha güzel günler için 1 Mayıs'ta sınıfın öncü partisi Türkiye Komünist Partisi saflarındayız. Haydi dostlar 1 Mayıs'a. Yaşasın 1 Mayıs.